Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. İlk başta elmas kapmaca oynayacağız. Evet, uzun zamandır Brawl Stars videosu çekmiyorum. Oo, zorlayacak. Daha çok zor. Bu, bu eli kaybettim bile diyebilirim. Colette'in canı çok az. Hemen ölüyor. Gerçekten bakın. Tek vuruşta ölüyor gerçekten. Neyse şöyle elmas var. Ben ölürsem bu biter. Sinirlenmeden bitirmek istiyorum. Ulti attım şöyle bir yere. Bir daha geldim. Bir daha attım. Bir daha aldım ultimi. Şunu alırım. Geri sayım başladı. Hadi yenilmeyelim. Dalgalara yenilmeyelim. Ne yapıyorum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bu iş burada bitti ve kolaydı. Yıldız oyuncu olmuşum. Aha, yavaş açılıyor. Lütfen bir şey gelsin. Zebani Bull geliyor. En çok istediğim kostümlerden bir tanesi. En çok istediklerimden bir tanesi geliyor mu? Bir tane daha gelmiyor. Çok istiyorum. Hangi kostüm? Bir tek ona bakayım. Destansı mı, gizemli mi? Çok istiyordum be. Gizemli. Çok güzel bir kostüm. Bunu mutlaka oynayacağım. Bu konuda bir maç daha girelim. Arkadaşlar ilk star drop'umda çıkardım bir de Zebani Bull'u. Öyle bir şey olamaz ya. Bu biraz zorlayacak. Burada Moe'yi bir zorlayacak. Bu eli gerçekten kaybettik. Kazanmamıza imkan verin.
Ben ölürsem herkes biter. Ölmemeye çalışıyorum. Ultim boşa gider. Geldik. Moya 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 moya. Moya geldi. Arkadaşlar sinirim, sinir oldum bu işe. Ya hepsini Moya topladı. Moya'yı öldürmeye gidiyorum. Tut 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 tut. Moya'yı öldüremedim. Gel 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 gel. No way. No way. Show me the way. Helaldik. Helaldik. Yaşardık. Aldım alırım. Olsun. Huh. Olmadı. Neyse bir şu kostümü de şu kostümü de bir test edelim baksanıza. Bakın hatta bir daha bakalım. Çok güzel bir kostüm. Gizemliliği bakalım hak ediyor mu? Çok açtık sesi. Atışları iyi. Yani atış efektleri iyi. Bakalım ultisi nasıl?
Ben aslında bununla çok iyi oynarım. Ama bir yerine göre hesaplaşma mı, knockout mı? Hesaplaşmada çok dibine giderim. Çünkü seviyorum böyle şeyi. Ee, knockoutlarda biraz daha iyi. İşte bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı. Ultisini göremedim. Bir maç daha girelim. Hatta ama başka karakterle. Surge'le bir deneyeceğim. Surge benim gizli silahım. Ama savaş topunda bak karşısı da almış Surge. Biz biliyoruz oynamayı. Üç tane Surge. Keşke bizim takımdan olsaydı. Bakın. Karışıyor, karışıyor. Çok fena karışıyor ortalık. Ama ben bir şey yapamadım ya. Yine bir şey yapamadım ben. Çok kenardan bir. Arkadaşlar siz bana söyle, siz nasıl oluyorsunuz? Ben hiç alamıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Şunu bir bitireyim. Ee, bir saniye arkadaşlar. Korkuyorum bizim bölge gelecekler diye, evet. Hemen bir şey açıp şundan alsak. Evet arkadaşlar.
Hop. Ulti attık. Güzel bir ulti attık aslında. Ama öldük. Arkadaşlar ben bir beceri bölmelerine bakacağım. üç soru aynı anda. Biz kazanıyoruz şu anda. Bizim takım kazanıyor. Ve kazanan biz oluyoruz. Vallahi bir kişi bile öldü. Bir kişi ölmüşüm, beş kere ölmüşüm. on üç kişi. on üç kişi. Neyse şimdi bir tane sizce ne geliyor? Vallahi bir daha bir şey geliyor. Uy! Uy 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 uy. İblis Colette. Neyse. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Neyse şimdi arkadaşlar bu mu? Yoksa bu mu? Yok bu bunu değiştir. Bu iyi, süper özelliğimiz olacak. Şeytan Fame. Hadi. Bir maç daha giriyoruz sizlerle. Arkadaşlar Zebani Bull'la Colette çıkardım, İblis Colette. Ama burası şimdi arkadaşlar ben yine dönmedim mi? Yok yine alamadım. Yok yine alamadım ya. İyi Colette öldü. Aa ölmemiş Kaze. Şimdi Kaze öldü. Bo'yla e, Pam izin vermiyorlar. Yok diyorlar. Burası bizim diyorlar. Ama Ahmet hiç niyetli değilim ben.
Şunu alıp uzaklaştırsanız. Arkadaşlar bugün sizlerle kulüp kuracağız. Adımız da S K Gaming olacak. Ama taraftarıysanız e-sporcu olarak S K Gaming savaş e, takımındaysanız gelebilirsiniz. Yani S K Gaming taraftarları, ben S K yok ben Humble'cıydım, doğru. Humble'cıydım ben. Çok iyiydi. Yani Silent Silent iki bin yirmi dörtte bayağı iyiydi. Frank ustasıydı. Bir gol attık, berabereyiz. Ben onu uzattım. E şimdi bunlar da ölecek. Neyse kulübümüzü açalım. Ee, kulüpten çık. Yalan o, yalan o kulübünden çıkıyorum. Gelmek isteyen gelsin. Dur, kulüp aramayacağım. Humble. Doğru yazarsam ya da S K, evet ben S K Gaming'ciyim ya. Doğru mu yazılıyor? Ben böyle yazdım. Doğru yazıldığımdan emin değilim ama. Bakın logosunu iyi ezberleyin. Kırmızı bu. Katılmak bedava. Bak. Gereken kupayı ayarlıyorum. Hadi bin olsun.
Aile, aile dostu sohbeti açık olması istiyorum da. Olmuyor ve hayırlı uğurlu olsun. İlk gelen ikinci kişiye ilk gelen ikinci kişiye başkan yapıyorum. Diğerleri başkan yardımcısı olacak. Hiç yani kızmayın. Özür dilerim ama yani ben eski gaming taraftarıyım. Sizler için bir kez daha girdim. Bizde de Amber var. Bizde de Amber var. Onlar da Mortis Dynamike kudurtacak. Oha, ne ara öldük üçümüz. Bu çok çocuk olacak. Ya çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Arkadaşlar vallahi çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Bu nedir? Adam kaç kere ulti attı. Adam neden zıpladı? Kazanana kadar Surge oynuyorum. Hem de savaş topu. Hadi bakayım. Şimdi hadi kazanalım. Şimdi kazanmayalım görelim size. Hadi kazanalım. Şu, şu işi yapalım. O bitti. Bir tane aldım Ahmet. Çok iyi bir iş gösteriyor. Miras'ta. Ahmet harika bir zıplayış yaptın. Ben kendimi e-sporcu gibi görüyorum, kusura bakmayın. Gerçekten e- e-sporcu olarak, olarak görüyorum. Öyle anlatıyorum, siz kusura bakmayın. Şimdi Miras. Miras. Gitti Miras. Golünü at Miras. Hadi Miras. E bitti bu kolay hadi. İki kişi öldürmüşüm. Ya bu masa ne dersiniz? Çıldıralım mı? Ben çıldırmak istiyorum. Ama burada e-sporcu gibi anlatacağım. Öyle. Kusura bakmayın. Burada Piper kötü bir seçim yani. İyi seçim olmaz. Burada e, Surge menzilli almaları lazımdı. Benim ettiğim tavsiye.
Heh, uzunluğunda almaları lazım. Yani, siz, yani size tercihim olsun bu da. Çünkü Piper alırsanız Piper yani değil. Zincirleri çok uzun, duvarlara hep takılır. Ama defans yapacaksanız iyi bir tercih. Çıldırıyorum. Neyse. Şimdi Ahmet hemen gidiyor Ahmet. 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 Piper kaçtı oradan. Ahmet yakalamaya çalışıyor. Ahmet sırayla gidiyor Ahmet. Ahmet oradan yakalamaya çalışıyor. Ahmet yakaladı. Ahmet öldürdü. Ahmet biraz kopat. Ahmet kendisini götürdü. Bir daha geldi ama Ahmet bunda yapamıyor, başarısız. Edgar orada atmıştı. Şimdi Ahmet geldi. Yardıma Ahmet geldi orada. Ve Piper var. Piper lanet garantisi. Ahmet zıplayışında öldü, zıplayışında. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Gidiyor. Gidiyor. Ahmet be. Kazanan karşı taraf oluyor. Ee, başka bir oyun modu oynayalım. Elmas kapmaca oynadık. Bunu yapmak zorundayım. Bunda Colette iyi verebilir. Ha ha ha. Bu, bunun kostümüne bakmadık. Bence bu da gizemli. Doğru, destansıymış. Böyle bir şey olabilir mi? Hayır. Nasıl olur böyle bir şey ya? Zebani Bull, İblis Colette. Oo, kudurtma time başlıyor. Kudurtma time başlıyor bize ya. Yeter bu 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 bu. Abimde de bu var. Bu bulardan ne çıkacak ya? Yeter, bıktım ben bu boğulardan, emilerden. Lili ne lili lili. Lili ne lili. Ne lili. Şimdi bizi oraya kim sokacak? Şimdi bizi oraya kim soyacak? Hadi soyacak. Edgar zıplasana. Keşke Edgar zıplamasa.
Yok, bitti bu. Ahmet oradan gidiyor Ahmet. Ahmet çıldırdı. Ahmet çıldırdı. Ahmet. Ahmet çıldırdı. Elde elde karşı ama yeter. Ben ne yapayım daha? Daha ben ne yapayım sizin için? Söyleyin, sizin için daha ne yapayım? Ahmet haklı. Ahmet. Benim yardımcı oldu ama orada Ahmet'e. Şu an ayakta oynuyorum şu anda. Bitti. Bütün hayallerim sana an geliyor. Bitti. Bitti bitti. Yok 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 yok. Yok ya. Arkadaşlar bugün her şeyi kaybetme challenge oynuyoruz ya. Bir kendime geleyim. Colette'le mi girdim? Bari Colette. En azından, en azından bir de Mortis Pro'su geldi iyi. Ama karşıda da işte e-sporcu gibi oynar şeyi unut. Bu kadar, tamam. Arkadaşlar e-sporcu moduna geçiyorum ben. E-sporcu moduna Şimdi Ahmet Mister P orada. Mister P. Hemen birazcık havada saldırdı ama daha doğrusu saldıramıyor. Şimdi o. Ahmet harikası. Harika bir atak gerçekleştirdi. Spike'a. Spike'ın payı kurtuldu. Şimdi mister P gidiyor oradan. mister P topu önüne attı. Şimdi Rico ile savaşıyor. Rico savaşı da geçti. Ahmet. Harika bir şekilde bir attırdılar. Harika gidiyoruz. Hadi. Gol. Gol atıyoruz. Bu iş burada biter. Ben dedim. E-sporcu konum açıyorum diye dedim size. Ahmet. Hemen burada sıra atmayacak. Neler yaptın? Şimdi Spike orada Spike. Göktuğ dönüyor. Evet, Göktuğ geri geldi. Şimdi oradan Ahmet ultisi topu atmış Göktuğ. Ve maçı kazanıyor muyuz? Maçı kazandık. Maçı kazandık. Çok sonunda kazandık. Sonunda. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı. Sizlerle bugün Zebani Bull ve İblis Colette çıkardık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu sizlerden ilk like ve abone isteyişim. Hadi sizlerle görüşürüz ve görüşmek üzere.